Peki eski sevgililerinle neler yapardın mesela?
Sinemaya giderdik. Mesela Meltem vardı. Meltem'le hayvanat bahçesine gitmeyi severdik.
Yo, senin aklın eskilerde kalmış da ben kalkayım sana müsaade hadi.
Böyle esmer bir kızdı. Ne alakası var ya? Allah, hem soruya hem cevap verince ben kabahatli oğlum. Anlamadım ki ne cevap vereyim yani. Sorunun cevabını mı arıyorsun? Miyamoto Dağı'nın zirvesindeki nadir bulunan çiçeği kopar ve Shengzu Tapınağı'ndaki Bilge Kotal Kahan'a götür. O sana cevabı verecek. Benim de selamımı söyle. Birader tapınağa mı gönderiyorsun, sanayiye mi gönderiyorsun? Ne saçma sapan. Yüce Sensei, anasının nikahından ot yolup geldik. Yardım et. Ne söylesem suç oluyor. Ne cevap vereyim?
Cevap. Oğlum cevap verilir mi, salak mısın? Geçmiş geçmişte kalmış diyeceksin, kapatacaksın konuyu, bu kadar.
Ha doğru.
Ya.
Kotal ne sormuş hayatım?
Şeyi sormuş ya, eski sevgililerin ne yap? Hani ben de anlatmıştım ya sana. Böyle sarışın bir kız var. İlk aşkım lise 3'e gidiyordum ben. Biz sinemaya falan giderdik dedim ben de daha.
Anlat anlat. Allah'ın cezası.
Ayda ulan istemeden o gönül hayatım.